Yüzlerce soğuk namlu Üzerime çevrildi Yüzlerce demir tetik Aynı anda gerildi Anne beni sövdün Gölgesinde vurdular Gitmeye kıyamadım Oğlum yere serildi Düşüştü birer birer Çakallar üzerime Düşüştü her bir yandan Göğsüme ciğerime Anne beni güneş gibi Yiyip talan ettiler Teşhis edilmek için Savurdular, dövdüler Yeryüzündeki acıların hepsini, hepsini tattım Heder oldum, ekmeğime tütün kattım Beni milyon kere yaktılar üst üste. Bir an kakuşu gibi anne, bir an kakuşu gibi kendimi külümden yarattım. Geceler tanır beni Konarım göçerim ben Geceler tanır beni Kan damlar içerimden Anne sen beni unut Karanlığın bağrında Kırmızı var var bir içerimden, suçüstü yakalandım. Bölüşürken kalbimi suçüstü kele seyle, yardım var bile. Anne ben diyar diyar Umudum sav. Bir tutam sevgi içimi daladım gözleri Kromet ustum Çiviyle çakılırken taşlara Ciğerimi kartallara yedirdim Spartak üstüm köleliğin çığlığında Aslanlara yem oldum tükendim Kör kuyuların dibinde Yusuf'tum Kerbela çölünde senin. Zindanlarda Cem Sultan Sehpada pir sultan Kaçıncı ölmem Kaçıncı dirilmem bu Tanrılardan ateş çaldım Yüzyıllarca tutuştum Üst üste yandım Bir an kuşu gibi anne Bir an kuşu gibi Kendimi külümden yarattım Senin için okudum diyeceğim Umarım dayanırsın